Don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need.
I need your love. I need your love. Şimdi dayıların dayısına TikTok'lar olduğu için başlık hani kalite mi yoksa antifriz mi yoksa ara taşak mı? Yani bunların hiçbirini bilemediğimiz için ona göre ama kalite bazında ilerliyor galiba. İşte NBA efendime söyleyeyim kum, denizaltı.
Bakacağız.
Bahçe bakım peyzaj galiba. Ama bir rahatlattı bu arada.
Canım. Ay canım. Sevdin mi? Öp bir tane de. Oh. <laughs>
Oğlum kangallar büyük doğuyor bir de ya. Yani bu kangal muhtemelen yeni falan doğmuştur yani. Bayağı iyiymiş. Vay amk.
Finish him. Scorpion wins. Fatality. Yes.
Today, start working on not touching your face because one main way viruses spread is when you touch your own mouth, nose, or eyes.
Before trap. Trap. Güzel çizmiş bu arada. Aa, bunun içinde tütsü mü yakacak yoksa? He, turuncu ışık yapacak.
Did you really think I'd just forgive him?
Telefonun şarjı ne olacak?
Şarja tak amına koyayım.
O zaman bozulur.
Niye bozulsun?
Şarjdayken telefonla bir şey yapılmaz.
Kim ışınladı seni 1999'dan?
Yanur Omega 5.
Neydi?
Ya benim kusura bakmasın kimse ama bu sound'da görmek istediğim TikTok bu değil.
Benim de. <laughs>
Benim bu sound'da görmek istediğim TikTok farklı.
Ve neye bu kadar şaşırıyor ki amına?
Sağa sola sallanan insanlar. O ne lan?
Me voy a matar,
<laughs> Çok komik lan.
Me voy a matar. Now from the top, make it drop. That's some wet. That's some wet. Now get a bucket and a mop. That's some wet. That's some wet. I'm talking wop, wop, wop. That's some wet. That's some wet. Macaroni in a pot. That's some wet. That's some
Efe Uygaç'a bilgi TikTok.